Dostlar sağ olsun. İyi ki geldiniz. Ne yapacağımı bilemez haldeydim. Tabi geleceğiz Metin'cim. Her zaman yanındayız. Sağ ol İskender. Biz sadece iyi günde değil kötü günde de dostlarımızın her zaman yanında oluruz. Yani belki siz süpermarketten alışveriş yaparsınız ama cenazenize bakkal gelir Meton Bey. Eyvallah Erdal. Erdal abi doğru söylüyor Metin amca. Yani biz böyle kötü gün dostuyuz. Sen kimsin? Kimim? Kamil ben. Tanımadın mı? Aa, gözlüklerden herhalde ya. E, e, tanıdın mı şimdi? Nasıl tanımazsın ya? E Kamil ben işte. Hani Metonya milli takımının ilk antrenörü var ya. Ya Kamil Allah aşkına kapa adamın karısı ölmüş. Ne hala ne diyor ya? Ağzın kopsun. O ağzın uzasın. Uzun uzun uzasın, büzülsün. Bıyıkların böyle ağzını kapatsın. Konuşama Erdal abi. Ne oluyor ne? Ay özür dilerim ya. Kamile niyetten dedim ama yine sende patladım. Ağzım alışmış Erdal abi. Şişt, abi, abi. Abim Allah aşkına bir durun ne olur ya. Lan goygoya başladınız ya. Adam ne kadar üzülüyor şurada ya. ya? Allah kahretmesin. Bir susun lütfen ne olur bir durun ya. Metin amcacığım tekrar başın sağ olsun. Ee, nasıl oldu ki acaba? Görünmez kaza. Ha. Surların tepesinden düşmüş. Sevim sen rahat uyu. Uyu Sevim uyu. Rahat uyu. Ben bir yolunu bulup, seni eski haline döndüreceğim. Ben bir şeye söz verdim mi, yaparım. Yaparım. Ben Metin Yılmaz'ım. Sevim! Sevim! E, Metin amca, ben ama söyledim sana bu kadıncağız... ...çimlerin üstüne düşse bile beton etkisi yapar dedim ben ya. O surların üstünden... E, yuh, nasıl surlardan mı? işte oradan kim düşse ölürmüş ya. Keşke ben olsaydım yanımda. Ben olsaydım kurtarırdım onu. Kusura bakma Metincim, bizim densizler iyice üzdü seni. Kusura bak. Onlarla ilgisi yok. Benim bağrım yanıyor. Acım çok büyük. İşte acımız büyük de tabut küçük be abi. <laughs> yapma, yapma, yap. yapma. Çok üzüldüm. Ya. Çok üzüldüm. <laughs> Metin amcanın tekrar başın sağ olsun. Çok ailecek perişan olduk ya